Hepinize merhaba. Nefes alamadım. <coughs> Hıçkırıkla öksürme aynı anda olursa ne olur? Tamam. Ondan abarttık. Arkadaşlar şimdi <coughs> Arkadaşlar bugün bu simülatör nasıl yapılır onu göstereceğim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu videodan sonra tüm bu simülatör arkadaşlar, bu arada bu videoyu izleyip oyun yaparsanız bizim e, şimdi video bit. Arkadaşlar yaptığınız oyunları e, o paylaşılmış lan. Burayı paylaşın arkadaşlar lütfen. Bununla ilgili bir, bir video yapacağım. Ondan arkadaşlar sizin oyununuzda oynayacağım. Buraya da yaptığınız oyunları paylaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ölçü almamız gerekiyor. Bu ölçüyü nasıl yapacağız? Tabii benim şu an kullanacağım şeyde satışı yok. Tabii ki de istersem açarım. Ama tabii ki de açmayacağım. Herkes aç diyecek. Aç. Açız. Şimdi arkadaşlar size önereceğim renkler var. Ee, ilk olarak ama isterseniz arkadaşlar şuradaki siyahlığı seçin. Arkadaşlar bir de şurada metal olarak ben bunu kullanıyorum. Bu da hıçkırık. Hıçkırık lanet olsun hıçkırık. Şimdi arkadaşlar böyle uzatabildiğiniz kadar uzatın ilk terminal için. İlk terminal yapacağız bu bölümde arkadaşlar. Sonra yavaştan harita yapmaya başlayacağız. Ay, haritayı da o kadar büyük yapmak istemiyorum. Bir dakika sonra. Çok büyük oldu arkadaşlar. Oha hakikaten büyük oldu lan. Tabii ki de ben bu oyunu açacağım. Sizin büyük oyunu test etmeniz için. Ama tabii ki de size bu arada on dakika içerisinde her şeyi göstermeye çalışacağım. Tabii bazı yerleri keseceğim. Kesmeyeceğim. Durduracağım. Hemen arkadaşlar aslında durdurulmaması gerek. Mama maması gerek. Mama mama gerek. Yani ben burayı yapıp geliyorum. Aa, hayır yanlış. Bu arada arkadaşlar buradaki ölçüleri alırken bir tane zombi veya asker yapın. Şöyle ölçü almak için iki insan boyunu geçmeyecek şekilde yapın. İşte zombi boyu. Bunu geçmeyecek şekilde yapın. Şimdi arkadaşlar burada da dikkat etmeniz gereken bir şey var. Gene zombi getiriyoruz. Burada arkadaşlar şöyle hemen e, terminalin giriş kısmı çok önemli.
İnşallah dışarıdan ses gelmiyor. E, camları istediğiniz gibi yaparsınız. Bu videoda bana soru sorabilirsiniz. Tabii ki de yorumlarda. Bu arada kanala abone değilsen abone ol. Allah'ım hıçkırık beni bırakmıyor. on dakika hıçkırık devam ederse söveceğim. Şimdi arkadaşlar ben çok uğraşmayacağım yani. Abartmayacağım. Cep, dış cepheyi yani videodayız diye abartmayacağım. Ama siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz terminalinizi. Ya da sade bırakabilirsiniz. Yani bu simülatör gibi de yapabilirsiniz. Yani biliyorsanız. Yani. Ya hıçkırığa söveceğim. Ne hıçkırık hıçkırık oldu. Ya hıçkırığa söveceğim ama. Şimdi arkadaşlar e, e, şimdi size e, nasıl camı yapacağınızı göstereyim. Şimdi bazı kişiler diyecek biliyoruz niye gösteriyorsun, bilmeyenler olacaktır büyük ihtimal. Arkadaşlar sizde bu hiç olmayacak. Bunları açın buradan. Hemen ben çizeyim. Sonra gözükmüyor. Ondan sonra uğraşmak istemiyorum. Oradan arkadaşlar gelin. Şuradan zaten şunu arkadaşlar böyle istediğiniz şeyde istediğiniz gibi yapın. Ben bunun yeşil olmasını istiyorum. Oha. I am the uzaylı. Arkadaşlar şimdi böyle şöyle ufak şeylerin olmasını istemiyorsunuz. Böyle bunları C R T'ye basılı tutarak böyle alın arkadaşlar. Buradan modelden şöyle bir şey var. Buna tıklayın arkadaşlar. Böyle pürüzsüz bir tane olur. Şimdi bunu bilen de bana avrat söveceğini bildiğimden <laughs> ya hıçkıra söveceğim ya. Ne hıçkırıkmış mübarek. Şimdi arkadaşlar en önemli yere geldik diyebiliriz. Bana göre tabii ki de, size göre burası çöp bile olabilir. Ondan hıçkıra sövebiliriz. Hmm, arkadaşlar şimdi Şimdi annem bana sövecek. Hayır, annem evden atacak sadece. Evet. Böyle ölçülerini ya ne diyorum ben ya? Ölçülerini al. Evet. Hıçkırık sona hayır. Hayır. Şimdi arkadaşlar benim yaptığım bir şey daha var. Böyle güzel olsun diye sırf bu arada bir dahaki bölümde grafik hatalarını düzelteceğiz. Düzeltmesek olmaz mı? Şimdi benim şu an sövdüğüm işe hoş geldiniz. Burası sövmeme challenge.
İdaresi. Şimdi arkadaşlar alıyorsunuz buradan. Şöyle. Ama tabii bunları ilk grafiksel hatanızın olmaması için yapabilirsiniz. Yani hemen göstereyim arkadaşlar. Böyle C T D yapın. Sonra Allah! Bu verdiği işi yapın. Sonra buna tıklayın arkadaşlar. Sonra buna gelin. Bunu yapın ve grafik hatanız gitti. Gitmediyse beni aramayın. Telefon numaramız sıfır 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 işte full sıfır. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapacaksınız söyleyeyim mi? Yaparak. Şimdi, e, şimdi arkadaşlar bunu en sona gidip böyle C T D C T D C T D yap diye yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar bu otobüsü siz sileceksiniz tabii ki de. Bu videoyu bugün izlemiyorsanız silmeyebilirsiniz. Arkadaşlar sileceksiniz ya da silmeyeceksiniz. Ben tabii ki de silmeyeceğim size göstermek için. Sonra bunları böyle teker teker yani C T'leyeceksiniz. Anladınız. Tabii bir sorun, tabii bir sorun çıktıktan dolayı bunları şey yapmamış. Ve ondan siliyorum. Siz ama lütfen bunları da kopyalayın. Yoksa benim gibi ana avrat sevebilirsiniz. Tabii siz daha iyisini yapabilirsiniz. Ben videoda diyeyim diye böyle yapıyorum. Aksi tarafta güzel yapabilirim. Yani benim oyunuma girip map'i inceleyebilirsiniz demeyeceğim. Yoksa şikayet ederim Roblox'a. Şak şaka, şak şaka öyle bir şey yapma. Tabii ki de bir şey daha unuttunuz. Değil mi? Bak. Şimdi böyle arkadaşlar size yapacağınız... Niye ben böyle küfür ediyormuş gibi şey olmasına izin verdim lan? Tüm haller. Arkadaşlar ne yapıyor bilmem ne yapıyor. Arkadaşlar şimdi oh my god. Evet. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani şu anlık bitti. Bunu C T A yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan Anchor'a basıyorsunuz. Sonra otobüsler çalışmayacaktır. Ondan sonra arkadaşlar şu public'e, yani ben de çöken yer yani <laughs> göster ya gösteremiyorum. Şuraya arkadaşlar ilk kez public yapıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Oyunun linkini size vereceğim. Buraya da oyunları atmayı unutmayın. Videosunu çekeceğim.